Nasılsınız? Sizi özledik ve geldik.
Biz de öyle, aynı şekilde buyurun lütfen.
Merhabalar.
Günaydın başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz?
Merhaba, nasılsınız? En güzeli o.
Hazırız efendim.
Evet.
Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi TİKA Lefkoşa Ofisi'nde ağırlamak bizim için büyük bir memnuniyet, gurur kaynağı. Şeref verdiniz, sağ olun.
Sağ, siz de sağ olun.
TİKA Lefkoşa Ofisi 16 Aralık 2019 tarihinde açıldı. O tarihten bu yana biz 170'e yakın proje ve faaliyet gerçekleştirdik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Bu 4 yılı aşıp 5 yıla geçtiğimiz zaman diliminde en çok tarım, hayvancılık, kültürel işbirliği, restorasyon konularında faaliyet gösterdik.
Evet.
TİKA tüm dünyada ofisleri olan 1992 yılında kurulmuş bir kuruluş. Türkiye'nin kalkınma yardımlarını koordine eden Teknik Yardım, Kalkınma Yardımı Kuruluşu, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nın bugün dünyada 170'e yakın ülkede faaliyeti, projesi var. 62 tane de ofisimiz, daimi ofisimiz var. Dünyanın dört tarafında, 5 kıtada.
Evet.
Bütün dünyada aynı usullerle biz proje yapıyoruz. Talep odaklı çalışan bir kurumuz. Bizden talep edilen o ülkedeki ihtiyaçlara yönelik, bizden talep edilen ihtiyaçları değerlendirip Ankara'ya sunup Ankara'nın da onayından geçtikten sonra projelerimizi uygulamaya başlıyoruz. Bu anlamda biz sivil toplum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşlar, vakıflar, kooperatiflerle çalışıyoruz. Şahıslar ve şirketlere yönelik bir uygulama yapamıyoruz. Bu mevzuatımıza aykırı. O yüzden bizim için toplumsal yarar, kamu yararı çok önemli. Bugün hem Türk dünyasında, zaten ilk kurulan ofislerimiz Orta Asya Türk devletlerindeydi, Kafkaslar'da, Balkanlar'da ciddi bir proje faaliyet yürüten ofis varlığımız var. Bunlar TİKA'nın ilk kuruluşundan bu yana var olan ofisler. Onun dışında da son dönemde özellikle Afrika'da, Latin Amerika'da, Güneydoğu Asya'da yoğunlaşan faaliyetlerimiz var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim için son ofis ama o kadar önemli bir ofis ki en son burada açıldı daimi ofisimiz. Daha önce dönem dönem Ankara'dan proje ve faaliyetler yürütüldü ancak daim bir ofisimiz yoktu. Çok şükür ki şu anda böyle bir ofis var ve biz elimizden geleni tüm kurumların yardımlarıyla sizler gibi, Cumhuriyet Meclisi gibi, devletin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin bize yardımlarıyla, Gördüğümüz, her düzeyde gördüğümüz işbirliği anlayışıyla yardım etmeye, işbirliği yapmaya, beraber proje yapmaya gayret ediyoruz elimizden geldiğince. Böyle yapmaya da devam edeceğiz. Bizim için bu anlamda geçenlerde Sayın TİKA Başkanımız da buradaydı. Onun da ifade ettiği bir şey var. Belki en son kurulan ofis ama TİKA için anlamı en büyük, en kıymetli ofislerden birisi oldu Lefkoşa Ofisi. Sizlerin de sayesinde. Ben tekrar size hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Evet, TİKA, Türkiye İşbirliği Koordinasyon Ajansı'nın dünyanın birçok ülkesinde faaliyet yaptığını, projeler ürettiğini, ofisleri olduğunu biliyoruz ve bundan da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti geleneksel olarak tarihten aldığı enerjiyle bir cihan devleti olma yönünde ilerliyor. Çünkü Türk milleti bir cihan milletidir ayrıca da ve tarihte büyük devletler kurmuştur Türk milleti. Bundan dolayı da mazlum milletlere, yardıma muhtaç ülkelere destek olmamız gerektiğine inanan birisiyim. Bu yönde de sizlerin attığı adımları sürekli olarak takip ediyorum ve alkışlıyoruz, destekliyoruz tabii ki. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de tabii ki Türkiye'nin en önemli milli davalarından biridir. Bizim de milli davamız Türkiye ile birliktedir.
Muhakkak.
Ayrımız gayrımız zaten yoktur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de gerek tarımsal alanda, gerek kültürel, gerek tarihi eserler bakımından yapılacak çok işler vardır. Bunları zaten yapıyorsunuz. 170 kadar projeye imza attınız. Daha çok olacak. Bunlar yıllar itibariyle daha çok olacak. Tabii ki ilk 5 yıl, şu anda 5. yılındasınız. Daha ilk 5 yıl, nice 5 yıllara, nice 50 yıllara, nice 100 yıllara.
İnşallah. İnşallah.
Türkiye'nin yeni yüzyılı zaten şimdi, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de Cumhuriyet'in 41. yılı. Bu az bir zaman değildir. Bundan sonra da bütün faaliyetler hızla devam edecektir. Çalışmalarınız devam edecektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tabii ki talep karşısında hizmet veriyorsunuz. İnşallah proje üretilir, talepler olur. TİKA olarak sizler de buralarda daha çok hizmet verme yönüne devam edersiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nesi vardır diye sorarsanız, Anavatan Türkiye'si vardır, TİKA'sı vardır, Büyükelçiliği vardır, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı vardır. Bunlar bizim için çok şey ifade eder Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Onun için biriz, beraberiz, birlikteyiz. Hep birlikte Türk milletiyiz.
Evet.
Ayrımız gayrımız yoktur. Birlikte çalışacağız, birlikte yol alacağız. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Dünyasına dair bir albüm.
Evet. Kalbimi söküyorsunuz böylece.
Çok da akıcı. Evet. Güzel yazmış.